Fethi Sekin e, çok dürüst bir e, hemşerimizdir. Bu olayı duyduğumuzda çok üzüldük ve böyle bir kahramanlık destanı yazdığında da biz de Baskil olarak, Doğancı Köy olarak onunla gurur duyuyoruz. Biz buna inanamadık tabii. Bunun bu kadar e, kahramanlık destanını yazdığını bize e, duyduktan sonra Baskil olarak Türk halkı ve buradaki esnafları hepsi bayraklarını asmış ve biz bunun bu kadar başarılı, bu kadar e, iyi bir e, polis böyle görevinin başında bu e, olayı püskürttüğünü biz de duyunca daha da gururlandık. Şehidimizin babası Mehmet Zeki Sekin Doğancı köyünde ikamet etmekteydi. Fakat yedi çocuğu vardı. Bu e, çocuklarının eğitimini sağlamak için Baskil merkezinde Milli Eğitim'de hademeydi ve burada bir ev tuttu Baskil'de. Ev tuttan sonra bu çocuklarının eğitimi için zor koşullarda bunların eğitimine yardımcı oldu ve bunların okuttu. Fethi Sekin en büyükleri olduğu için bu da okuyup polis oldu. Zor şartlardan geldiler. Zor şartlarda poli, okuyarak polis oldu. O polis olduktan sonra kardeşlerine yardımcı, o da destek sağladı, yardımcı oldu. Bir kardeşi öğretmen, diğer bir kardeşi polis. Bunlara da çok büyük katkısı oldu. Zor şartlarda, zor koşullarda bu bütün kardeşlerini de eğitimine katkıda sağladı. Ee, babasına da e, tabii katkısı bulundu polis olduktan sonra. Dürüst, e, çok e, sevilen bir e, kişiydi.
Çocukluğumuz beraber geçti. Çok cesur, çok yürekli bir insandı. Allah kendi Allah rahmet etsin. Tüm Türkiye, tüm Türkiye'nin de başı sağ olsun. Allah o terörlerin de belasını versin. Allah kahretsin.
Beraber büyüdük. Yani kişiliği vatana bağlı, bayrağına, milletine. Yani dört dörtlük bir insandı. Nasıl söyleyeyim yani. Şu anda acımız büyük. Vatan sağ olsun.